Ekrem İmamoğlu, İstanbul'da toplu taşıma masraflarının hızla arttığını ve 2025 yılında ulaşım sübvansiyonunun 70 milyar lirayı bulmasının beklendiğini açıkladı.
Şu an itibariyle 2025 yılında ulaşımı sübvanse etme rakamımız neredeyse 70 milyara doğru gidiyor. 70 milyar lira. Bu rakam öylesine verilmiş bir rakam değil yani. Çılgın bir rakam.
İmamoğlu, akaryakıt fiyatlarındaki artışın ve otobüs alımlarındaki maliyet yükselmelerinin sektöre büyük zorluklar yaşattığını vurguladı.
Yani otobüs alıyorsunuz, bu bir toplu taşıma hizmeti. Yani bu toplu taşıma hizmetini desteklemeli devletimiz. Devletimiz bazı kararlar alarak bunları yüreklendirmeli. Çünkü toplu taşıma bir yaşamın ana damarı, can damarı. Öyle uyduruk kaydırık işlerde muafiyetler var ki gülersiniz. Yattan kata her yere. Ama otobüse sıra gelince ÖTV sonuna kadar alınıyor, KDV sonuna kadar alınıyor otobüsünden. Aynı şey akaryakıtta. Yıllardır söylüyoruz. Bunu destekleyin. Bu böyle işlemiyor, yürümüyor.
İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin her ay ulaşım için 5 ila 6 milyar lira civarında sübvansiyon ödediğini belirtti.
Bakın yakıta gelen zam 6 senede %1200, 1300 ama bilete yaptığımız zam %650. Niye? Dönem dönem zam yapmadılar. Siz çile çekin dediler. Enflasyon, maliyet artışları 2 sene bize zam yaptırmadılar. Mecliste çoğunluğumuz yoktu biliyorsunuz değil mi?